Kalp yetmezliğinin belirtileri çok merak ediliyor. Nasıl kalp yetmezliği olduğunu anlarım. Kalp yetmezliği olan bir hastada genellikle erken yorulma, nefes darlığı, nefesini döndürememe, her iki bacakta şişme ve özellikle ara ara gizli kalp krizleri geçirdiğinde göğüs ağrısı, sırt ağrısı, boyun ağrısı atakları olabiliyor. Kalp yetmezliğinin diğer bir bulgusu karında şişlik, halsizlik, vücutta e, generalize yani hem kolda hem bacakta olan bir ödem ve en sık yürürken efor halinde çok çabuk yorulma, çok çabuk e, durma, dinlenme isteği. Tüm bunlar bir araya geldiğinde özellikle hastalarımızda elli yaş üzeri ve hatta beraberinde şeker, tansiyon, yüksek kolesterol gibi ek problemler de varsa kalp yetmezliğini ön planda düşündürmeli. Bunu da ekokardiyografi dediğimiz bir tetkikle bir iki dakika içinde anlayabiliyoruz.